Herkese selam arkadaşlar. Bugün size Lego'nun Muppets koleksiyonunu göstereceğim. Aslında karakterleri teker teker tanıtacağım ama ilk önce şöyle bir önden e, figürlerimi göstermek istiyorum. Şu şekilde elimde epey bir var. Aslında çok aynı çıkan da oldu. Zaten elimde de bir sürü de poşet var. <laughs> Onları da göstereceğim. Gerçekten Muppets'ı çok seviyorum arkadaşlar. İlkokulda filmlerini hep severek izlerdim. Hatta dergileri de vardı bende. LEGO koleksiyonu da çok güzeldi. Ben tamamlamadım. Ama zaten epey bir aldım gördüğünüz gibi yani. Hep aynı çıkıyordu. Mıncıklasam da <laughs> çok fazla o dönem devam ettirmek istemedim. Bir süre sonra yoruldum. O yüzden benim koleksiyonum bu şekilde kaldı. Zaten favorim olan Kermit'i bulmuştum ve Piggy'yi. Onun dışında Fozzie Bear de var gördüğünüz gibi. Ama keşke en azından şu çok fazla çıkanlar yerine Animal falan çıksaydı diyorum tabii ki yani. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ben size bu figürleri teker teker tanıtacağım. Kanalıma baktığınız zaman hepsinin detaylı incelemesini görmüş olacaksınız. Şunlara bakın yani o kadar çok kataloğum var ki arkadaşlar. Bugün e, size figürlerimi çekmeye başlayacağım. <laughs> Bunu da tüm e, videoların başına koyacağım. Koleksiyonumun. Aha, bir tane daha buldum. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten çok fazla poşet var. Zaten böyle poşetleri saklamayı severim. E, koleksiyon için ya da işte figürleri bir zaman elimden çıkaracağım zamanlar bu şekilde temiz şekilde veriyorum. Bayağı poşet var gördüğünüz gibi. Burada şöyle bir katalog çıkıyor içerisinden. Şu şekilde Kermit bizi karşılıyor burada. Banjosuyla. Ben bu checklist'i seviyorum. Zaten artık figürlerden o kadar çok aldım ki. Bir sürü checklistim oldu. Bu şekilde buraya tik falan atabilirsiniz. Arkası böyle çimlik gibi. Bu şekilde bir checklistimiz var. Arkası da bu şekilde. Burada Animal'ı görebilirsiniz. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lego'nun Muppets koleksiyonundan İsveçli Şef'i tanıtacağım ve inceleyeceğiz hep beraber. Gördüğünüz gibi bizim şefimizden bende üç tane figür var. Yani üç tane çıktı bana. <laughs> Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben size şimdi hemen tanıtıma başlıyorum. Şöyle arkaya koyayım bunları. Şöyle gelelim. Normalde Lego'nun görselinde şu parça şöyle yanda duruyordu. Yani e, katalog açısından. Ama ben standa ter- tercih ediyorum sergilemeyi. Bence öyle daha güzel duruyor yani şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane e, şefimizin parçası. Bir tane de böyle domates parçası var. Toplam üç parçadan oluşuyor diyebiliriz aksesuar açısından. Ben böyle parçaları direktmen eline yerleştirdim. Zaten şef olduğu için bayağı bir güzel duruyor bence.
Bu arabalar çok geçiyor ya. <laughs> Çok ses oluyor. Neyse önemli değil. Ee, şöyle hemen print'e geçelim. Bu şekilde bir ayakkabısı var. Kahverengi tabanlı. Böyle bir önlüğü var arkadaşlar. Beyaz önlük. Şurada da hatta arkada gömleğini görebilirsiniz. Ee, cam göbeği mavi tonunda. Çizgileri var böyle. Düğmesi ve pembe bir tane de kurdelesi. Papyonu da diyebiliriz. Ee, şu şekilde kolların baskısı bence güzel. Gömlekle uyumlu. Böyle geliyor. Diğer tarafta şu şekilde. Böyle birazcık basic ama güzel. Ee, arkası da bu şekilde arkadaşlar. Önlük buradan bağlanmış şekilde. Saçları böyle. Normal. Burnu da böyle. Kulakları da böyle. Birebir diyebiliriz karakterin uyumuyla. Yani çok bir farkı yok. Şapkası da böyle geliyor yana doğru. Güzel figür. Ee, tabii ben de üç tane çıkması birazcık üzdü. <laughs> Ama güzel bir figür. Yalan yok yani. Şu parçayı çok seviyorum. Çok sevimli ve mutluluk veriyor bence. Şu ağza bakın yani gülümsüyor resmen, çok tatlı. Böyle bir tane yaprak var üzerinde. Güzel parça. Ee, figürler arasında favorim değil ama bence tatlı bir figür. Yani güzel bir figür yani bence. Ee, favorim Kermit. <laughs> Bence Kermit çok güzel çünkü. Evet arkadaşlar, daha fazla LEGO videosu için kanalıma göz atabilirsiniz. Lego'nun Muppets figürlerini izlemek için de kanalıma göz atabilirsiniz. Bu benim yüklediğim dördüncü figür videosu falan olabilir. Bu şekilde devam ediyorum. Birazcık daha figür yükleyeceğim elimde olanları. Koleksiyonumu tanıtıyorum sizlere. Herkese iyi koleksiyonlar diliyorum ve iyi seyirler ve görüşmek üzere. Bay bay.